Vaktinizi neye harcarsınız? Vaktinizi nasıl değerlendirirsiniz? Neyle meşgul olursunuz? Okulunuz, eviniz, işiniz, sosyal hayatınız ve benzeri şeyler. Eğer vaktinizi böyle şeylere harcıyorsanız siz vaktinizi değerlendirebiliyorsunuz. Ama bunun bir de öbür boyutu var ki vaktimizi çok da kıymetli olmayan ufak tefek şeylere harcamayı maalesef yönetemiyoruz. Kelimeden Cümleye programının bu bölümünde bu konuyu işleyelim mi? Sevgili dostlar, Kelimeden Cümleye programımızın onuncu bölümüne hoş geldiniz. Ben Uğur Yaşar. Kelimeler diyarına girdiğimiz bu programda onuncu durağa geldik. onuncu durakta I harfinde ıvır zıvır ifadesini sizlere inceleyeceğiz. Ivır zıvır ifadesi iki tane anlamsız kelimenin yan yana gelerek oluşturmuş olduğu bir ikilemedir. Anlamına baktığımızda ise değerli olmayan, çok kıymetli olmayan ufak tefek işler, düşünceler ve benzeri şeylerdir. Size hemen bir ıvır zıvır ifadesini örnek verelim. Öğretmenlerimiz ya da hocalarımız ders anlattığı esnada öğrenci dostlar veya bizler dersten sıkıldığımız esnada elimize bir kalem alırdık ve o kalemi nedense kağıdı karalayarak ya da tahtayı karalayarak geçirirdik. Hani çok önemli bir şey değildi bu ama bir ıvır zıvır ifadesine örnektir. Ivır zıvır ifadesini cümle içerisinde nasıl kullanabiliriz? Aklındaki ıvır zıvır şeylerden kurtulamadığın için hayatına odaklanamıyorsun. Ya da ıvır zıvır işlerle uğraşmayı bırakmalısın. Cümleleri bizler için kafi. Ivır zıvır ifadesi edebiyatta nasıl kullanılmış? Gelin hep beraber bakalım. Sait Faik Abasıyanık'tan iki tane cümlemiz var. Bunlardan birincisi, Muharrem artık ıvır zıvır işlere bakmamaya başladı. İkincisi ise ıvır zıvır düşünmeden uyumak. Sevgili dostlar, ıvır zıvır ifadesinin geçmiş olduğu bir tekerlemeyi şimdi sizlerle paylaşalım. Iğdır'ın ıvır zıvır akan ılıman ırmağının kıyıları ıklım tıklım ılgın kaplıdır. Tekrarlıyorum. Iğdır'ın ıvır zıvır akan ılıman ırmağının kıyıları ıklım tıklım ılgın kaplıdır. Sevgili dostlar, Kelimeden Cümleye programımızın onuncu bölümünün sonuna geldik. Ivır zıvır ifadesini bohçamıza kattık. Ivır zıvır ifadesini sizler de cümle içerisinde yorumlar kısmında kullanabilirsiniz. Bakalım nasıl cümleler kullanacaksınız. Aynı zamanda bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi, yine e, yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Düşünceleriniz, fikirleriniz bizler için çok önemli. Kelimeden Cümleye programı hız kesmeden devam ediyor olacak. Kendinize çok iyi bakın. Ivır zıvır düşüncelerin aklınızda kalmaması dileğiyle. Esen kalın.